Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi ile bir hikaye çekeceğiz. Tuana yok yanımızda. Zombi ile çekeceğiz. Zombi ne oluyor? Mama. Mama.
Ben
Ne yapıyorsun?
alışverişe gidiyoruz.
Ben kaçıyorum, hadi beni bul.
Alışverişe gideceğiz. Gel, nereye gidiyorsun?
Bana ne?
Ben orada bir giriş daha var sandım. Sandım.
Aynen aynen. <coughs>
Oyun çok donuyor galiba ya. Şu yok oldum burada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen hikayeye devam et. <laughs> Gördün mü ya?
Gördüm. Gel buraya.
<laughs>
Gel.
Beni sırtına al. Beni sırtına al, küserim. Hadi gel.
Ee,
Hadi.
sırtımı almadın. Neredesin?
Buradayım.
Bekle.
Hani? Lan ben seni değil. <laughs> Ne yaşıyoruz ya? Ha, bırak beni.
Hı.
Saçını saçını çekin.
Nereye gidiyoruz?
Heh, saçını saçını çekin.
Yavaş. Ne? Hadi gel markete gidelim. Ne istiyorsun?
Saçını çekiyorum.
Ne istiyorsun?
Çitos. Bana çitos al. Çitos almazsan saçını çekin. Ha, kulağım var burada. Kulağına ayağımı koydum, duyma beni.
E sana omuzundayken şey veremiyor muyum?
Hemen.
Çıtır.
Sen şu an kendin yiyorsun. Çitosu bu ya be. Kulağını çekeceğim. Yeşil elma al bana. Aldım ben.
Başka?
Yeşil elmanın suyu saçına döküldü. Eve gidince saçını yıka.
Pizza, pizza yer misin? Çok seversin.
Yok. Tamam, ben bir dilim alacağım şurada. Heh, aldım.
Ne içersin?
Su, süt. Süt istiyorum. Aa, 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 donuyorum. Sütün arkasındayım. Kapıyı aç.
Nasıl açılıyor?
Aa, tıkla.
Ha.
Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Dun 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 dun. Kola aldım. <laughs>
Hı. Hadi oradan, hadi. Ne istiyorsan al.
Ne yapıyorsun? Ben bir Mevlana'yım. Baba beni aldın.
Evet.
Bırak beni. Eve götür beni.
Eve mi götüreyim? Buradan götürebiliyor musun?
Evet. Evet.
Evimiz nerede?
Baba evimize geldik. Baba evimize geldik.
He.
Geldik geldik.
Daha ben, bende oluşmadı.
Geldik geldik. Garajın kapısı. He tamam şimdi oluştu. Giysene. Ha.
Oluşmadı ki bende.
Bırak beni. İçeri giriyorum. Kapı açılmıyor. Kapı. Baba yardım et, kapıyı aç.
Hı.
Oh.
E şimdi oldu.
Kapıyı aç. Kapı açılmıyor. Heh. Oha. Alışveriş arabasıyla bana girdin. Ah.
Oh, uyuyacak mı? Yoruldun mu?
Evet.
Tamam. Yorulduysan uyu biraz. Ama geç yatağına yat.
Donunu çekeceğim. <laughs>
Geç yatağına yat.
Aa!
Uyudun mu?
Evet.
Neredesin?
Mama.
Efendim?
Aşağı kattaki dolaptan bana dondurma versene.
Dondurma mı?
He. Evet. Aşağı katta bak dolap var iki kapaklı.
Heh, evet.
Ara bul.
Buldum. İçinde misin yoksa?
Hayır. Bana dondurma getir.
Ee, açılmıyor.
Tıklayınca.
Burada değil mi? Ha, açıldı.
<laughs>
Hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yatağına yatar mısın artık? Yoruldun madem yat.
<laughs> Dondurma aldım, kaçıyorum. Tamam yatağıma yatıyorum. Şimdi babamdan gizli özel oda buldum ben. Şimdi şu kapağı <laughs> indireceğim.
Ha.
Lan! Aa, babam gördü. Kaç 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 kaç.
<laughs> Banyodayım, gördün mü beni?
Gördüm.
Ne yapıyorum?
Küvetteydin en son.
<laughs> Küvette değilim, sıçıyorum. Gitti. Gitmemiş. <laughs> Selamünaleyküm.
Tuvalete düşeceksin, dikkat et.
Lan tuvaletin içine düştüm. Kafanı zıplan. Kaçın. <laughs>
E hadi. Yatağına yat artık.
Yorulmadım ki, şaka yaptım. Ben gidiyorum.
Nereye?
Merdiven altına.
Ne altına? Merdiven altına mı?
He. Şu an merdiven altındayım. Ama orası gizli bir yer. Gizli bir kapak. Orayı ben yaptım.
Nasıl giriyorsun?
Bana ne? Mutfaktan.
Mutfaktan mı giriyorsun?
Evet. Şimdi buradan elmamı yiyorum. Babam beni görmeden elma yiyorum.
He.
Evet. Allah basıldık. Kaçın. Ben bir çiçeğim. Dışarı çıktım.
İyi iyi.
Evden kaçtım.
Kitap okuyayım ben de bari.
Evden kaçtım. Babam beni görmüyor. Şu an top oynayacağım. Dışarıda. Babamın telefonunu da aldım. Artık babamın telefonu benim elimde. <laughs> Bir dakika. Şuradan dürbünüm vardı benim. Dürbünüm vardı. Allah babam camda. İnşallah beni görmez. Kaçıyorum şu an. Aa, topu buldum. Ama ilk önce babamın gelmemesi için onu dürbünle gözetleyeceğim. Kapıdan çıkmaz inşallah. Nerede? Tam gözükmüyor. Güzel. Şimdi top oynayabiliriz. Hop. Top beni oynatıyor. Bana ne ya? Ben çok küçüğüm ya. Top oynayamıyorum. Top beni götürüyor.
<laughs>
Aa! Aa!
E, kapı niye açılmıyor? Kilitledi. He.
Hayır, açtın şu an.
Şimdi açtım evet.
Aa! Aa! <laughs> Topu bıraktı kaçıyor.
Top attım, top oynayalım dedim. Gel, nereye gidiyorsun? Top aşağı düştü. Top gidiyor.
<laughs> Topu, topu peşinden kaçıyor.
<coughs> Durağa oturdu topu. <laughs> Evet, babamdan gizli şimdi. Babam topun peşine koşarken gidiyorum. Babam topun peşine koşarken yanından <laughs> geçiyor.
Yanımdan geçiyor.
Hala kovalıyor ya. Topun peşinden koşarken metroya binip gidiyorum.
Metro mu? Ha.
Evet.
Metro açılmış. Ee, nerede metro?
Metroya bineceğim şimdi. Kral tacı olan yere gideceğim. Babam da otellerin yanına gidiyor. Allah gördü galiba beni. Kaç. Metroya gideceğim. <laughs> Çabuk gidiyoruz. Metronun içine girmez inşallah. Allah! Kral tacı olan yere bastım. Oraya gidiyorum. Babam beni görmeyecek. Gittim.
Nasıl gittin?
Gittim.
Bu kim?
Gitmedim lan. Yok oldum değil mi?
Yok, buradasın.
Aa.
Ha şimdi yok. Düştün. Niye düştün?
Lan ışığı niye kapattın?
Ben niye oturamıyorum?
Lan. Kaçın.
Hı, oturdum şimdi.
Ah. Ah. Selam.
Selam. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben gitmiyorum ki.
Ne?
Heh, geldim. Ya metroda sen olunca seçemiyorum ya. Ben şu an başka bir yere gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Sırf metroda sen varsın diye.
Çıkayım istiyorsan.
Kaçıyoruz. Tıf danan don tıf. Metroyu ben sürüyorum artık.
Batman mısın?
Ben Batman.
Batman.
Evet. Türkiye'nin bir şehri olan Batman.
Batman değil, Batman.
Bak.
Şey sürücülerine Batman deniyor. İyi, ben çıkıyorum, hadi istediğin yere git bakalım. Ben çıkıyorum yukarı. Aynı yere gidiyor galiba. Başka bir yer yok galiba.
Hayır var da sen olsun diye. Ha bak şimdi gidiyoruz.
Geldim galiba. Bu metro bozuk ya. Bu metro olmuyor. Allah kahretsin ya, metro bozukmuş. Babamdan da kaçamadım zaten. Oha! Metronun içine araba sokuyorlar.
Araba yanıyor.
Baba, babam kaldırıma oturmuş.
Araba yanıyor.
Öyle Robux'lular öyle. Babam Dubai'ye oturuyor. Kaçıyoruz. Benim kaykayıma atladım. Yatma saatim geldi. Babam beni yatma saati için kovalamaması için kaçıyorum. Allah hatırladı galiba. <laughs> Peşimden geliyor. Woohoo!
Oyun durdu mu?
Woo!
Evet.
Babamın peşinde zıplanım. Babamın peşinde zıplanım. Babam beni görüyor mu?
Görüyorum şu an.
Zıplıyor mu?
Evet.
Top oynuyor. Yatma saatim geldi.
Evet.
Allah! Kaçıyoruz, yatma saati geldi. Hop! Top aldım. Hop! Hop! <laughs> Yemezler. Babam duvara çaktım, gidiyorum. <laughs> Top, topumu geri ver. Top. Hop. Kaçıyorum. Aa!
Haydi yatıyoruz.
Bana ne?
Geç oldu. Uyuman gerekiyor artık. Gidiyoruz. Örnek olmalısın çocuklara.
Örnek mi olayım?
Evet.
Tamam, öyle konuyorum şu an. Aa! Babanızdan kurtulun. Akşama kadar oyun oynayın. Örnek oluyorum. Babanızdan kaçın. Akşama kadar oyun oynayın. Örnek bir çocuğum. Gelin futbol oynayalım. Babamın kafasına topu çaktım. Kaçıyorum. Aa! Çok örnek oldum değil mi? Hop hop. Dın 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 dın. Dın dın. Four, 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 four. No, du, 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 du. Du, du, du. Du, du, du. Du, Dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ben buraya nasıl girdim? Milletin apartmanına girdim. <laughs> Oha, sen de geldin. Milletin apartmanına girdik. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kadının kafasına vurdum, kaçıyorum. Dırırı. Dırırı. Dın dın. Dın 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 dın.
Gel buraya.
Ne oldu babiş?
Hadi yatacağız.
Örnek ol demedim mi?
Yeter yatacağız.
Bırak beni. Bırak. Nereye gidiyorsunuz? Çabuk götür beni.
Evimize. Evimize gidiyoruz.
Neyse, babamın telefonu bari bende kaldı. Telefonunu vermeyeceğim. Allah.
on birde değil mi bizim ev?
Evet. on yedi değil on bir. Saf.
Ne tarafta oluyor? Yukarıda mı oluyor?
E ben. Öbür şeyde oluyor.
Nerede?
Öbür sokakta. Karşı sokakta.
Yani. Burada mı?
Sen evden ışınlansana. <laughs> Bırak beni baba. Eh, geldik. Sonunda. Allah bırak beni. Kaçıyorum. Evde her şeyi kıracağım.
Hadi. Direkt yatıyorsun.
Bana ne?
Sabah oluncaya kadar. Çabuk yeter bugün oynadın.
Bana ne?
Bana nesi yok.
Kafana top atar. <laughs>
Doğru yatağa.
Merdiven. Merdivenden top atıyor ya. Al sana kafana. Al. Ben de top bitmez. Aha, omzuna vurdum. Sal. Aa. <laughs> Kafasına çarptı. Babam orada toplarla cebelleşiyor. Ben de uyuyacağım. Çabuk uyu da babam görmesin. Yorganın altına saklanayım da babam görmesin.
Ben de yoruldum. Ben de yatayım bari.
Evet. Babam yoruldu. Babam yorulduğuna göre evden kaçabilirim.
Nereye?
<laughs> Yakalandık. Babam uyumuyormuş. Evet, gizli gizli bir plan yapmamız gerekiyor.
Kestiriyorum.
Evden olmadık bir yerden kaçmak gerekiyor. Üst kattan bir.
Biri geliyor.
Kim geliyor? İçeride mi?
Bilmiyorum şu an daha içeri girip girmediğini görmedim.
Kapıyı kilitle.
Kapıda bir tane kız vardı.
Kapıyı kilitle. Dın dın dın.
Şşş, kimsin lan sen?
Ha geldi.
Top. Banladım.
Niye banladın oğlum? Oynuyorduk işte.
Bana ne? <laughs> Evet. Babam. Babama görünmeden kaçmamız lazım. Ama babam alt katta olduğu için başka bir yöntemle kaçmak gerekiyor. Tuvalet, tuvaletin içine girip sifonla mı kaçayım, ne yapayım? Balkon, balkonda yok ki, balkondan atlardım. Babamın tuvalet molasına çıkmasını bekleyeceğim. Babam tuvalet molasına çıktığında evden kaçacağım. Babam tuvalet molasına çıktığında hemen evden kaçacağım. Ama Allah, tuvalet üst kattaydı. Kaç, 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 kaç. Şşş.
Çok sıkıştım.
Uyu, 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 uyu.
Karnım ağrıdı biraz.
Tam uyudum. Uyudum, tam sıkıntı yok, uyudum.
Bakalım uyumuş mu çocuk?
Büyük yatakta uyuyorum.
Ee, kendi yatağında değil.
Babam burası daha rahat, çok daha geniş, o yüzden burada uyumak istiyorum.
Yatağın artık alışman lazım odanda.
Kafana zıplarım. Kaçıyorum.
Odana. Doğru odana.
Tamamdır, çıkıyorum. Heh, çıktım.
Hadi bakalım. Tuvalet neydi ya? Bura mıydı?
Evet, kaçıyoruz. Babam. Babam. Babam tuvalette atom bombası patlatıyor. Kaçıyoruz. Evin kamera kumandanı bendeydi. Tuvalette kamera var mı? <laughs> Aha, görüyorum. Kameradan izliyorum şu an. Evet, babamı şu an kameradan izliyoruz.
Tuvalette de olur mu ya?
Evet, babamı kameradan <laughs> izliyoruz şu an. Aha, çıktı. Kamerayı ka kamerayı fark etti galiba.
Sifonla çekelim.
Bir dakika dur, evin öbür kameralarına bakayım. Aha.
Gene gitmiş.
Allah, benim yatağımı gördü. Geliyorlar. <laughs> Kaç. Kumandayı kapatsana. Kaç. Kaçtım ki.
Açılmıyor kapı.
Kilitledim. Allah, kapıyı açtı.
Hemen bir şekilde tam evin arka bahçesindeyim. Beni görmez. Evin arka bahçesindeyim. Evin arka bahçesinde bizim bize özel park yapılmıştı. O parkta oynayacağım. Ama babama fark ettirmeden tabii ki. Allah gördü. Gir şunun içine. Lan girme. Lan gir.
Ben sana ne dedim?
Şuradan, <laughs> Şuradan gir.
He? Ben sana ne dedim? Yatağa doğruca.
Bana ne?
Büyümezsin bak, büyümezsin.
Sabah oldu.
E, uyumadın ki.
Kaydıraktan kayıyorum. Piu. Kafana zıplıyorum. Evet. Babamı balkona kilitlerim. Açmıyorum. İlk önce kapıyı kilitleyeyim de. Açamazsın. Lan! Açtı. Kapa. İçeri girdi mi? Nerede lan? Nereye gitti bu? Allah dış kapıdan giriyor.
Giremiyorum ki.
Kapıyı kilitlerim.
Hepsini mi kilitledin?
<laughs> Kapının kilidine dokunursa eğer açabilir. Ben niye söyledim bunu? Allah açtı kapıyı.
Açamadım.
Açtı.
Ha.
Lan! Lan! Kafana zıplarım. <laughs> Çelme taktım. Ah, yere düşürdün beni. Ben niye yere düşürdün? He? Aa, bırak beni. Bırak beni. Nereye götürüyorsun?
Hastaneye gideceğiz.
Niye?
Hastaneye gideceğiz. Sana iğne yapsınlar.
Hayır.
Evet.
Kaçıyorum. Kaçacağım senden.
Kaçma.
<laughs> Bana hile yaptıranı totosuna hile yaptırırım. <laughs> Geliyor peşimden. Tır koydum oraya.
Oha.
<laughs> Tır üstüne doğru yıkılıyor. Gördün mü lan? Oyun dondu.
Evet.
Allah. Allah geldi. Aa, bırak beni. Kulağını çekerim.
Oyunları
Evet.
bitir.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir dakika dur. Tırla hastaneye girmem lazım. Ya da dur şu arabaya gireyim. Aa!
Araba yok oldu lan. <laughs> İtfaiye yerine soktum arabayı. Hadi görüşürüz.
Şey gir.